Aferin Makbet sana.
Makbet formuna girdi.
Forma girdi, evet. Makbet bulmaya başladı.
Evet. Alo.
Vuruldu. Bravo.
Aferin ona be. Vay be, ne güzel kuşlar ya. Al, al hop. Son anda gördüm ha. Honda. Al bak. Ana bak. Ana bak. Ana bak. Nereye düştü abi? Şuraya bir yere düşmedi mi?
Buldu buldu.
Ana bak. Honda. Hey. Honda. Buraya gel. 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 Al. Al. Tamam. Makbet'in kuşu abi bak. Bunu Makbet buldu. Ama yine uzak kalktı ya. Değil mi? Çok uzak kalktı.
Neredeydiniz siz?
Ya biraz ben bu sefer <laughs> kaytardım, öne doğru geçtim. <laughs>
Geç tabii, geç geç.
Öne doğru geçtim.
İlk çaldı bak. Sadık kalktı dedi ya. Bence o kuş sekti, bir kanat yaptı, buraya geldi.
Aynı kuş mu olabilir diyorsun?
Olabilir diyorum.
Yani
Çok yakın mesafe.
40-50 metre bir yer yani.
Evet, çulluk çünkü bazen böyle fermadan böyle pıp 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 yapıp böyle bir 25-30 metre, 40 metre böyle bir çalınır sekme filan.
Yani çünkü kuşun geldiği istikamette burası.
Tam o istikamet gibi ama ayrı kuş da olabilir.
Aynı kuş da olabilir.
Tabii bilmiyoruz yani.
Yani.
Bayram bunu vurdu.
İyiydi iyiydi abi.
Tebrikler kardeş.
Açılışı yaptık abi.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ya, kısmet her şey. Önemli olan güzel şeyler olsun. Heyecan yapalım yani. Ya şimdi atalım vuramayalım gitsin mesela.
Heyecan, evet. Evet. Hiç önemli değil.
Yok ne olacak abi ya. Köpekleri seyrediyoruz, spor yapıyoruz ya.
Evet.
Ya İyisinin iyisi var abi.
İyisin, her zaman iyisi var.
Her zaman bu işin sonu yok.
Ben her zaman söylüyorum. Hani benim köpeklerim iyi. Ama daha iyileri birinde mutlaka var. Yani öyle çok güvenirsin köpeğine. Benimki öyle yapıyor, böyle yapıyor, şöyle buluyor dersin.
Adam köpeği bir getirir.
Bir getirir.
<laughs>
Tüfeği koltuğunun altına verirler. Hadi kardeşim sen böyle sağ...
Ama bizim öyle bir derdimiz de yok abi. Biz her zaman söyleriz yani. İyisin iyisi illaki vardır.
Evet. Benim kimsenin köpeğiyle, kimsenin avcılığıyla hiçbir derdim yok. Hiçbir yarışım yok. Ha, iyi köpek bakan, bu işe çok meraklı olan, iyi köpeği her zaman takdir ederim. Göz bu ya.
Tabii abi hayvan ya yani sonuç.
Görüyor.
Hayvan hakkı ya ne olacak yani?
Evet. O hayvanın hakkı.
Yani.
O iyi bir köpek. Ona hakkını vereceksin. Ha. Sendeki iyi olabilir. Ondaki daha iyi olabilir. Sen köpeğinle mutlu olacaksın ama. Senin standartlarına uyuyor mu?
Aynen öyle.
Uymuyorsa vereceksin.
Aynen öyle.
Bir de daha iyisini bulduğun zaman köpeğine vereceksin.
Aynen öyle. Bizim bir arkadaş var. İyisini bulmadan verdi. Keşke <laughs> vermeseydim köpeğimi de.
Tabii.
Bu iş böyle yani. Aldığın köpeği bir gör bakalım. Senin köpeğinden güzelse ver. Ama yani şimdi elindekini veriyorsun. Al ya keşke vermeseydim öbürsü daha güzelmiş. Ama sen bunu denemeden sözle alınmaz bu iş. Yani çık hava gör. Yani bu iş böyle.
Alacaksın. Yani ben şimdi benim köpeğimden daha iyi diyebilmem için bir köpeğe çıkacaklar beraber. Aynı merada aynı topraklara ayak basacaklar. Biri 15 bulacak, biri 5 bulacak.
Tabii tabii.
O zaman benim köpeğimden o köpek daha iyidir.
Evet aynen öyle abi.
Çünkü ferma, mola anlatacağız sonra.
Mola, mola, mola. <laughs> Verme. <laughs>
Görüşmek üzere. Yatıyor Sadık, geç bayramına.
Ya nasıl üstüme çıktı?
Bayram ne oldu? Ne oldu canım?
Abi. Bak şimdi. Yani <laughs> direkt bak şimdi direkt.
<laughs> Bana hiçbir şey anlatma.
Abi bak direkt o.
Kabak gibi buradan üstünden geçti.
Bak şimdi. Kuş kalktı mı abi? Kuş öteye gidecek bekliyorum ben. Direkt üstüme çıktı.
Dalacağı da zannettim. <laughs>
Ya.
Bak ilkinde bozuk attım, ikincide ama yani olmadı abi. <laughs> Dağılma.
<laughs>
Çok güzel çıktı harbiden.
Ben
Ama bak ben öte gidiyor zannettim onu. Bekliyorum öte gitsin. Abi baktım üst tepeme çıktı. Ama yine çok güzeldi ya.
çok iyi yere geçtin. Köpek, ben hatta Sadık arkamdan konuşmayı yarıda kestik.
Yere. Heh.
Sadık arkamdan geliyordu. Köpeği böyle yatmış burun burun, anladım.
Dedim bunun içinde.
Ha, dedim Sadık hemen dedim bayrama doğru git, bana doğru gelme, ben köpeği arkalayacağım çünkü. O ara kuş kalktı böyle bayramın üstünden böyle.
Aynen öyle. Vallahi aynen.
Yani çok net görüyorum bana çünkü demesin sakın. Ha, güneş geldi.
Yok deme abi. Yok.
Güneşin de tam tersine geldi.
Yok yok güneş güneş.
Tam şu açıklıkta bak şurada atamadı kuşa.
<laughs> Güneş. Atamadım abi.
Evet, attı da vuramadı.
Ya.
<laughs> Çok güzeldi.
Güzel güzel.
Aferin Makbet sana. Aferin benim oğlum.
Güzel daha.
Nerede kaldık muhabbette? Herkes kendi köpeğinle mutlu olacak.
Oldu ne sıkıntı yok.
Olması lazım. Ha, o arada her zaman daha iyisini ara. Ben daha iyisini arıyorum. Yani iyi köpeklerim bana göre çok iyi. Ama ben daha iyisini arıyorum. Daha iyisini bulacağım. Çünkü şu dünya döndükçe daha iyileri doğacak. Daha iyi avcılar olacak. Yani çünkü bu iş durursa geriye gider. Onlardan da iyilerini seçip ondan sonra üstüne gitmek. Tarz meselesi. Ya kimi 300 metre giden köpeği sever, kimi 150 metre geçmesin ister.
Tabii tabii.
Kimi azap çekmek ister, 700-800 metrede geçsin benim köpeğim der.
O.
Ha, bir de öyle kontrolsüz köpekle açık arayan, merayı güzel kullanan, zekalı köpeği arasında çok fark var. İkisini birbirine karıştırmayalım. Benim köpeğim uçuyor, dağları yiyor. Günde kaç tane tüfek atıyorsun? Abi 30 tane bul. Kaç tane tüfek attın?
Kaç tane?
5 tane. Kaç vurdun? 2 tane. Bir sorun var, bir sıkıntı var demek ki.
Tabii tabii o da.
Değil mi abi?
Tabii abi yani bu sonuçta bunu biz avlanacağız. Bak attık vuramadık. Sıkıntı yok.
Ha.
Ama onu göreceğiz.
Görmek için, görebilmek için köpeğin seninle irtibatlı bir mesafede olması lazım.
Göreceğiz, tüfek atacağız.
Nedir o irtibatlı mesafede? Siren mesafesi.
Tamam. Aynen.
Siren mesafelerinin dışlarına çıkmış. Günde 5 saat avlanıyorsan 3 saat siren mesafesinin dışında, 2 saatteyken de siren mesafesinin içinde bulmuş 3 tane kuş. Bulsa ne olacak?
Bulsan alacak. Değil mi Bayram?
Ama şey ya bak yani bir de şimdi şey mesela bizim Macbeth'te gitti oluyor ama yani kuş yokken gidiyor bir daha gitmiyor.
Evet.
Orada başladığın bulma yine normale giriyor.
Ya işte mesela şimdi bu
Yani binde bir gidiyor orada seni getiriyor kuşun içine sokuyor seni bir de ondan sonra yine siren mesafelerinde yine geziyor.
aynen öyle. Köpeğin tarzı şöyle. 150-200, 150-200, 150-200, ondan sonra oralarda bulduysa devam. Ama bulamadıysa 400'lere 500'lere gitmeye başlıyor.
Abi 7 kaç metreye gittin siz geçen sene abi?
704.
Evet.
704 metre. Ha normal demiyorum ama kimse yanlış anlamasın. Şu tasma şu olmasa 704 metrede onun ferma olduğuna duyamazsın bir kere. O 704 metre gidiyor. Orada bir kuş buluyor, arkasından tık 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 5-6 kuş daha.
Yine normal. Ya.
5-6 kuş daha. Yani ikinci yarı köpeğinin özellikle bence böyle olması lazım. Yani o ocağın 15'inden 20'sinden sonraki o buzlu, donlu havalarda kuş dip dibe olmuyor. Serpinti her yerde olmuyor. Bir yerde lokasyon kuş oluyor. 4-5 kuş orada, 4-5 kuş orada, 5-6 kuş orada. Kar kuşu hariç. Köpeğin seni ona götürmesi lazım. O bölgeyi sana bulması lazım.
Allah.
Yavaş yavaş devam ediyoruz. Bayramın güzel mankesinden sonra. <laughs>
Ama abi sen hiç atmadın manke, bir tane manke atalım ama yani. Bugün hiç atılmadı ki yani.
Doğru doğru. Bugün ben hiç manke atmadım vallahi. Attım kuşları vurdum.
Kaç kuş? 5. Tabii şimdi 5 tane oldu.
5, 5.
Şimdi daha yeni bir tane manke attık yani. Abi birkaç tane onlar atamadık onlar. O, tamam onlar zaten onları şey yapmıyoruz. Tüfek atmadık da.
Evet, birkaç tane atamadığımız oldu.
6 kuş atıldı. 5 tane çanta.
5 çanta güzel.
Onu da ben karavana yaptım.
<laughs>
Ama dal geldi, güneş geldi falan.
Tabii dal geldi, güneş geldi falan filan. Görüşürüz. Buradan Bayram sen yolu da şaşırdın. Gel gel. O taraftan değil Bayram. Bu taraftan.
<laughs> Ulan nasıl çıktı ya? Ama harbiden öte gidecek bekliyordum ya. Vallahi öte gidecek bekliyordum.
Bravo Bayram.
Evet. Hayret ama. Ana bak. Ana bak.
Bravo Bayram.
Abi ben kolay bir süre vuramıyorum ya. Zor olacak biraz. Uzak olacak abi.
Evet evet. Sen kolay kuşları vuramıyorsun.
Biraz uzak olması lazım. Ana bak.
Evet, Macbeth'te al.
Ahmet. Aferin gel gel. Hey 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 hey. Lan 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 lan. Aferin oğlum. Hey hey. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Hey hey. Hazır mı? Niye kızdın?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yok bir şey.
Güzel güzel. Buna da çok uzak attım ama iyiydi, bu da iyiydi. Uzaktan kalsın, sıkıntı yok abi. Üstüme gelmesin yalnız. Üstüme gelmeye korkuyorum. <laughs> Üstüme gelmeden sıkıntı yok. İyiydi ama köpekler yine fena.
Köpekler yine iyi.
İyi iyi, güzel.
Sıkıştırmış. Koştuk, çok koştuk. Bayram alttan gidiyordu. Bayramın ayağından kalktı kuş.
Yok, köpeklerin yanından kalktı bu.
Öyle mi?
Ben buradayım, onda uzak attım diyorum ya.
Aa, ben uzakta gördüm zaten, ben uzaktaydım. Köpeği arkalayayım diye gidiyordum.
Ben de uzak attım.
Bravo Bayram, tebrik ederim.
Onun için diyorum yani, üstüme gelme.
Ben zorların adamıyım abi diyorsun.
Yani alışık değilim ben böyle üstüme.
Dalacak zannediyorsun. Evet.
<laughs> Güzel ya, iyi oluyor ama güzel.
Evet.
Keyifli güzel.
Güzel güzel, keyifli.
Ya işte biraz ferma olduğuna, kuş gördüğüne keyifli oluyor işte.
Aynen öyle.
Olmadı en sıkıntı.
Evet, tebrik ediyoruz Bayram. Vallahi yandık, ne yapalım ya. Nasıl aralıksa.
Harbiden ha.
Nasıl aralık bu ya? Yandık vallahi. Burada da suda köpeklerin böyle bulması iş işte.
Çok iyi ya vallahi çok. İyi taşım yüzüm ya. Ver. Yok yok, şuraya koy.
Ver tüfeğini ver.
Şuraya koyarım ya.
Gondor gel Gondor.
Yakında mı?
Yok iyi.
Çok sessiz, hiç rüzgar falan kalmadı.
Sıfır rüzgar. Yaprak oynamıyor ya. Yaprak oynamıyor. Falan sıcak ya. Eyvah.
Gel buraya da gerizekalı. Aferin.